Bazen bizde kalıyor. Ama Ayşegül'le de görüşüyor.
Ne hissediyorsunuz peki?
Çok açık değil mi? Ayşegül düşmüyor ki yakasından. Yoksa biz üçümüz mutlu mesut yaşayıp gideceğiz. Sinan da çok memnun, ben de. Poyraz da.
Emin misiniz?
Nasıl yani? Sizce ben hayal mi görüyorum?
Hayır, öyle demek istemedim. Belki biraz yanlış anlamış olabilir misiniz?
Ne gibi? Sizce bana oyun mu oynuyor?
Destek olmaya çalışıyor belki.
Haklısınız. Beni bir yük olarak görüyordur. Zaten ben tüm insanlar için yük oldum.
Kime mesela?
Aileme, belki babama. Yoksa niye daha ortaokuldayken yatılı okula yollasınlar ki? Kurtulmak istediler benden. Şimdi de Poyraz aynı şeyi yapıyor. Belki Sinan bile öyle hissediyordur. Belki de ben gerçekten bu dünya için fazlalığımdır.
Böyle düşünmeyin Begüm Hanım.
İnsanların benimle ilgili anlamadığı şey ne biliyor musunuz? Benim de duygularım var. Ben de insanım. Herkes her zaman doğruyu yapamayabilir. Değil mi? Bunun nesi garip?
Garip değil, hepimiz hata yaparız.
Hata mı? Hata nerede peki? Sizce ben sevilmeye layık değil miyim? O kadın benim çocuğumu, kocamı elimden alıyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey. Birazcık sevilmek çok mu zor?
Bence bu durumu kabullenmenin bir yolunu bulmalıyız.
Saçmalamayın.
Sakin olun lütfen Begüm Hanım.
Kabullenmeyeceğim. Asla. O kadın benim hayatımı mahvediyor. Siz benden onu kabullenmemi mi istiyorsunuz?
Begüm Hanım, lütfen sakin olun. Begüm Hanım, sakin olur musunuz?
Hadi canım.
Anne, ne oldu, iyi misin?
Yok bir şey anneciğim.
Begüm Hanım, lütfen biraz daha kalsanız.
Yeterince konuştuk zaten. Başka zaman.
Anne. İyi misin?
O Ayşegül'ün hediye ettiği saat mi?
Evet.
Çıkar onu.
Niye ki? Anne ne yapıyorsun ya? Anne.
Bir daha o kadının hiçbir şeyini almanı istemiyorum, anladın mı beni? O kadından hiçbir şey almayacaksın, anladın mı? Sinan gel buraya. Ya ben sana kızmadım. Uf, gel buraya. Sinan aç kapıyı, lütfen aç.
Sinan oğlum şimdi hiç sırası değil.
Baba, annem çok kötü. Ayşegül ablam bana aldığı saati parçaladı.
Tamam oğlum bak benim şimdi çok önemli bir işim var. Arayacağım seni sonra, tamam mı oğlum?
Sinan.
Lütfen buraya gel.
Gelemem oğlum. İşim var.
Baba, bak annem çok kötü. Ya bir şeyler olacak diye korkuyorum. Lütfen gel.
Sinancığım. Oğlum bak akşam eve geleceğim, tamam söz. Geleceğim akşam.
Ya baba hep böyle yapıyorsun. Hiç sevmiyorsun artık beni. Hep dışarıdasın.
Oğlum niye böyle konuşuyorsun ya?
Ya gel dedim sana, gel.
Gelemem Sinan. Gelemem. Azıcık laftan anla ya.
Nefret ediyorum senden.
Hoş geldin canım.
Ne haber? İyi misin?
İyiyim. Ne oldu?
Sinan aradı bugün. Kötüymüşsün.
Yo. Olur öyle. O yani. Öyle.
Anladım. Sinan nerede?
Odasında.
Çocuk olmak ne kadar zor değil mi? Hele bir de benim gibi manyak bir babam varsa. Bu dünyada aklıma her şey gelir. Ama seni üzmek bunlardan biri değil oğlum. Sen bu dünyada üzülmesi gereken son çocuksun. Senin tek şanssızlığın ne biliyor musun? Benim gibi bir baban olması.
Ben seni hala çok seviyorum. Ama sen bana bağırıyorsun.
Sana bağıran yerlerime inme insin inşallah.
Öyle deme. Tam bağırmayacaksın değil mi bana?
Bağırmayacağım.
Söz mü?
Bir babanın evladına yapacağı en büyük kötülük ne biliyor musun?
Ne?
Tutamayacağı sözler vermek. Sen şimdi uyu. Sonra geleceğim yine, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Tamam, sakinleş de.
Yine mi gidiyorsun sen? Daha yeni geldin.
Gitmem lazım.
Ayşegül'e mi?
Evet Begüm, Ayşegül'e. Niye biliyor musun? Çünkü ben Ayşegül'ü çok seviyorum, tamam mı? Sürekli onu görmek istiyorum. Her dakika onu görmek istiyorum. Onu görmeden yaşamak istemiyorum, tamam mı?
Tamam canım. Bana ne, git.
Ver. Sorun yok mu yani?
Aa, niye sorun olsun? Yetişkin insanlarız.
O ne demek şimdi?
O şu demek, ben de kendi hayatıma bakarım demek.
Bak Begüm, ben sana yardım etmek için burada kaldım. Destek olmak için burada kaldım.
Ben de değişmeye çalıştım. İyi bir anne olmaya çalıştım. Sana adım attım. Sen görmedin bile.
Begüm, bağırma. Zor sakinleştirdim zaten, bağırma.
Sana öyle bir şey yapacağım ki. Göreceksin.
Ya bana ne yaparsan yap. Yeter ki Ayşegül'den uzak dur.
Göreceksin sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.